Bu adımda kavramsal düşünme becerisini tanıyoruz. Kavramsal düşünme becerisi nedir? Kavramsal düşünme becerisi, soyut kavramlar ve fikirlerle çalışma yeteneği olarak tanımlanır. Kavramsal düşünme becerisi, öngörüleri derlemek için varsayımsal durumları veya soyut kavramları analiz etme yeteneğidir. Kavramsal beceriler, karmaşık fikirleri kavramanıza ve zor problemlere cevaplar bulmanıza izin veren düşünme becerileridir. Kavramsal düşünürler, her projenin ardındaki nedeni anlamak için güçlü bir arzuya sahiptirler. Sadece yapılacak işi değil, bu işleri neden yaptıklarını, sonuçlarının ve etkilerinin ne olacağını da değerlendirebilirler. Kavramsal düşünme becerisi kişiye kalıpları veya bağlantıları belirleyerek ve temelde yatan sorunları ele alarak bir durumu veya sorunu anlama yeteneği sağlar. Kişi çeşitli konuları ve faktörleri kavramsal bir çerçeveye entegre edebilir. Kavramsal düşünme becerisiyle mevcut durumlar ve çözülmesi gereken sorunlar, açıkça ilişkili olmayan veya kolayca tanımlanamayan geçmiş deneyimler, akıl yürütme, yaratıcılık ve sezgisel düşünme ile birleştirilebilir. Potansiyel çözümlere veya uygulanabilir alternatiflere dönüştürülebilirler. Kavramsal düşünme becerisi, dünyayı görmenin yeni yollarına açık olmayı ve keşfetme isteğini gerektirir. Kavramsal düşünürler için düşünme süreci tekil ve sıralanabilir değildir. Bir analiz çalışması tamamlandığında ve yeni bir kavram veya zihin haritası ortaya çıktığında onlar için yeni bir vizyon oluşturma süreci başlar. Kavramsal düşünme becerisi üzerinde kendilerini geliştirmek isteyenler, yeni ve birçok insan için alışılmadık fikirlerin beslenmesi ve desteklenmesi gerektiğini kabul etmelidirler. Bu, yeni bilgileri araştırmaya, sorgulamaya, açıklıkla değerlendirmeye ve ilişkilendirmek için yaratıcılık becerilerinin sınırlarını zorlamaya açık olmak anlamına gelir. Kavramsal düşünme becerisi, yanal düşünme veya kutunun dışında düşünme becerileriyle ilişkilendirilen bir beceridir. Bu becerilerin ortak özelliği, yaygın olarak kabul edilen inançları ve kısıtlamaları bilinçli olarak ihmal etme ve bir kenara bırakma yeteneğidir.
Geleceğin çalışanlarının ve liderlerinin çeşitliliği artan, büyüyen ve globalleşen bir ekonomide rekabet edebilmek için tüm yönleriyle kavramsal olarak düşünme becerisine sahip olmaları önemlidir. Bir sonraki adıma geçmeden önce bu adımla ilgili bir göreviniz olup olmadığını kontrol edin. Bu adımda öğrendikleriniz hakkındaki düşüncelerinizi ve sorularınızı yorumlar bölümünde paylaşın. Diğer insanların yorumlarını takip ederek öğrenme sürecinizi zenginleştirin.